Ebû Sebre Bin Ebi Rehm. İslam tarihinde beş tane Ebû Sebre adında veya künyesinde olan sahabe vardır. Bunlar Ebû Sebre, Ebû Sebre el-Nehai, Ebû Sebre el-Cüheni, Ebû Sebre el-Cufi, Ebû Sebre bin Ebi Rehm'dir. Anlatacağımız bu sahabedir. Ebû Sebre künyesiyle şöhret bulan ve ismi unutulan bu güzide sahabinin babası Ebu Rehm'dir. Annesi ise Berre binti Abdülmuttalip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin halasıdır. Bu itibarla Resulullah'la hala dayı oğulları olurlardı. Aynı zamanda sahabeden Abdullah bin Mahreme'nin amcası oğlu ve Ebu Seleme bin Abdülesed'in kardeşidir. Ebû Sebre radıyallahu anh, Mekke'de ilk sıralarda Müslüman olmuş ve Allah yolunda birinci Habeşistan hicretine yalnız olarak, ikinci Habeşistan hicretine ise kendisi gibi ilk Müslümanlardan olan eşi Ümmü Külsüm binti Süheyl bin Amr'la birlikte katılmıştır. Bedir, Uhud, Hendek ve diğer savaşlarda Resulullah'ın yanında bulunmuştur. Ebû Sebre, Halife Hazreti Osman radıyallahu anh devrinde vefat etmiştir. Ebû Sebre radıyallahu anh, birinci Habeşistan hicretinden Garanik hadisesi üzerine Mekke'ye eşi Süheyl bin Amr'ın kızı Ümmü Külsüm'le geri döner, ancak bu haberin asılsız olduğunu görür. Mekke'ye Ahnes bin Şerik'in veya Süheyl bin Amr'ın himayesiyle girdiği de rivayet edilir. Ebû Sebre radıyallahu anh, İslamiyet'i ilk kabul edenlerdendir. Bundan dolayı Sabikûn-ı evvelindendir. Bu imtiyaz dahi kendisini ashabın ileri gelenlerinden yapmaktadır. Ebû Sebre radıyallahu anh, o gün her iman edenin başına gelen mihneti ve meşakkati her haliyle yaşamıştır. Müşriklerin çeşitli eza ve cefalarına, işkencelerine hedef olmuştur. Bu yüzden iki defa Habeşistan hicretini yaşamıştır. Uzun bir müddet Habeşistan'da kalan Ebû Sebre ve eşi Ümmü Külsüm radıyallahu anh, Müslümanların Medine'ye hicretlerini duyunca hemen Medine'ye gelip yerleşmiştir. Medine'ye gelince de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu Ensardan Münzir bin Muhammed'le veya Seleme bin Selame bin Vakş'la kardeş ilan etmiştir. Ebû Sebre radıyallahu anh, Medine'de ticaret ve ziraat işleriyle meşgul olurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber İslam'ın ilk sınavı Bedir Savaşı'nda aktif olarak bulunmuştur. Bir yıl sonra Uhud Savaşı'na ve Hicri beşinci yılda Hendek ve arada meydana gelen diğer gazilerin hemen hemen hepsine iştirak etmiştir. Bu arada Hudeybiye musalahasına katılmış, Biat-ı Rıdvan ashabından olma şerefine ermiştir.
Mekke'nin fethi sırasında Resulullah'la birlikte muhacirlerin sancağı altında fethe iştirak etmiş, daha sonra ise meydana gelen Hudeyn gazvesinde bulunmuştur. Ardından Taif kuşatmasına katılmıştır. Daha sonra tekrar Medine'ye geri dönerek Tebük seferine katılıp veda haccında Resulullah'la haccını ifa etmiştir. Ebû Sebre radıyallahu anh, Resulullah'ın vefatına kadar Medine'de ikamet etmiştir. Resulullah'ın vefatından sonra ise Medine'de duramayarak Mekke'ye, eski yurduna geri dönerek ölene kadar orada yaşamıştır. Ebû Sebre radıyallahu anh, Halife Ebu Bekr ve Ömer radıyallahu anh devirlerinde savaşlara iştirak edip etmediği siyer kitaplarında açıkça zikredilmemektedir. Hatta Halife Hazreti Osman radıyallahu anh devrindeki faaliyetleri hakkında fazla malumat yoktur. Ancak o devirde meydana gelen fitne olaylarına hiç katılmadığı bu olaylarda isminin olmadığından anlıyoruz. Ebû Sebre radıyallahu anh, Hazreti Osman devrinde Mekke'de vefat etmiştir. Ancak kaç yılında veya kaç yaşında vefat ettiği bilinmemektedir. Ebû Sebre radıyallahu anh'in ismi bizce bilinen bir hanımı vardır. O da Süheyl bin Amr'ın kızı Ümmü Külsüm'dür. Bundan kaç çocuğu olduğu veya isimleri bilinmemektedir. Ebû Sebre radıyallahu anh'in ilmi bakımdan değeri oldukça yüksek olmakla beraber rivayet etmiş olduğu hadislerin sayısı meçhuldür. Ayrıca kaç talebe ve kimleri yetiştirmiş olduğu hakkında bir bilgi yoktur. Bazı kaynaklarda Muhammed ve Abdullah adında iki oğullarının olduğu ve kabrinin Mekke'de Cennetül Mualla kabristanlığında olduğu tarihi kaynaklarda söylenir. Başka bir kaynakta ise şöyle anlatılır. Halife Hazreti Ömer devrinde Bahreyn valisi Ala bin Hadremi Farslılarla savaşa girmişti fakat Farslılar onun ordularını kuşatıp yok edecek bir pozisyona geldiler. Bunun üzerine Halife Ömer derhal Utbe bin Gazvan'a bir mektup göndererek bir ordu hazırlamasını ve Fars kuşatması altında yok olma tehlikesiyle karşı karşıya gelen İslam askerlerini kurtarmasını istedi. Utbe bin Gazvan, içlerinde büyük komutanların da yer aldığı on iki bin kişilik bir orduyu Müslümanların yardımına gönderdi. Bu ordunun komutanı Ebû Sebre radıyallahu anh'ti. Bu yeni komutan yaşlı sahabi Ebû Sebre radıyallahu anh, Farslıları bozguna uğratarak kuşatma altındaki Müslüman askerleri kurtardı. Sonra da ordusunu verilen talimatları yerine getirmiş olarak Basra'ya getirdi. Basra valisi Utbe bin Gazvan, hac görevini yapmak için halifeden hac izni istemişti.
Hazreti Ömer onun bu isteğini kabul ederek Ebû Sebre'yi onun yerine vali vekili tayin etti. Ne var ki Utbe radıyallahu anh kısa bir süre sonra vefat etti. Bunun üzerine Hazreti Ömer onu Bara valiliğine atadı. Ebû Sebre radıyallahu anh idari görevlerde yeteri kadar hizmet ettiğini düşünüyor, düşmanla savaşmayı, cihada katılmayı özlüyordu. Allah'ın dini uğruna şehit olmak istiyordu. Halife Hazreti Ömer'den kendisine çalışabileceği bir alanda yani cihat meydanında görev vermesini istedi. Halife Ömer de onun bu isteğini kırmayarak Basra valiliğine Muğire bin Şube'yi atadı. Özlemine kavuşan Ebû Sebre, Allah yolunda savaşmak üzere yeniden İslam ordusuna katıldı. Ehvaz ve Farslıların Hürmüzan komutasında Müslümanlara karşı ittifak yaptıklarını haber alan Halife Hazreti Ömer, Küfe emiri Sa'd bin Ebi Vakkas'a bir mektup yazarak aynen Ebu Musa el-Eşari'ye yardım ettiği gibi yine aynı şekilde orduları Ebû Sebre komutasında Basra ve Küfe'den harekete geçirmesini istedi. Bu ordudaki Müslüman mücahitler Tüster şehrini fethedip düşman ordusu başkomutanı ve Hürmüzan'ı esir almayı başardılar. Ebû Sebre onu bağlayarak aralarında Ahmet bin Kays ve Enes bin Malik'in de bulunduğu bir birlikle Medine'ye Hazreti Ömer'e gönderdi. Ebû Sebre radıyallahu anh Farslıları takip etti. Hicri on yedinci yılda Sus şehrini fethettikten sonra Cündişapur şehrine yöneldi. Şehir halkı cizyeyi kabul ederek savaşmadan kapılarını İslam askerlerine açtı. Aynı anda Numan bin el-Mukarrin el-Müzeni'nin komutasındaki Müslümanlar da Nihavent şehrine giriyorlardı. Ebû Sebre radıyallahu anh, Cündişapur şehrinin fethinden sonra kendinde bir yorgunluk hissetmeye başladı. Artık yaşlılığından dolayı bedeninde cihat etmeye derman kalmadığını görerek Halife Hazreti Ömer'in izniyle geri dönüp Mekke'ye yerleşti. Mekke'den ayrılalı uzun yıllar olmuştu. yirmi yılı aşkın bir süredir Allah yolunda onun dinini yüceltmek için cihad ediyordu. Bundan sonra yaklaşık on sekiz sene kadar daha yaşayan Ebû Sebre radıyallahu anh, üçüncü Halife Hazreti Osman radıyallahu anh'in son günlerinde Hicri otuz beş yılında vefat etti. Rabbinin huzuruna giderken alnı açıktı. Ebû Sebre'nin katıldığı bütün savaşlarda şehadet arzusuyla çırpındı, durdu. Şehit olmayı ne kadar çok istemişti o. Ama Allah'ın takdiri böyleymiş, şüphesiz ki Allah işinde galip olandır. İşte Peygamber Efendimizin halı olduğu yüce sahabi, kahraman mücahit ve komutan Büyük Fatih Ebû Sebre radıyallahu anh'in hayatı. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.